E, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Türkiye'de Din İşleri Yüksek Kurulu'nda üyeyim. Bu dini fetvaların verilmiş olduğu
Çok bana örnek olan, yaşça benden küçük ama gezer, gençlerle buluşur.
sağlıklı bir din eğitimi verilmesi gerekiyor. Bizim geleneklerimize uygun bir şekilde. Yani bunun için çabalıyoruz. Hakikaten Türk Cumhuriyetlerinde de bu yönde çok büyük bir bilinç var. Büyük bir bilinç oluştu.
Evet. Türk Cumhuriyetleri elbette önceliğimizdir. İslam dünyası elbette önceliğimizdir. Onun ötesinde de tüm insanlığı kucaklayan bir dine sahibiz. Yüce İslam dini tüm insanlığa sahip çıkan bir dindir.
Evet.
Ama kendi milletimiz, milliyetimiz de fevkalade önemlidir. Bu e, manevi ve milli değerleri bir bütünlük içerisinde ele alıp gençlerimizi, çocuklarımızı çağdaş değerlerle dinimizi onlara öğretmek gerekmektedir. Yani e, çünkü sosyal medya o kadar çok saldırı altındadır ki gençlere, e, onları kendi milli ve manevi değerlerinden soğutmak veya İslamiyet'ten korkutmak veya Türklükten kork, Türk milletinin mensubuyuz. Türklükten korkutmak veya uzaklaştırmak için çok yoğun faaliyetler yapıyorlar.
Evet.
Ee, Kur'an-ı Kerim'e karşı aşırı bir düşmanlık, camilere karşı aşırı bir düşmanlık besleyenler vardır ve devlet politikası onları destekleme yönüne gidiyor bazı ülkelerde. Bu kabul edilmez. Biz tabii ki e, Hristiyan dinine de saygımız vardır. Musevilere de ayrı saygımız vardır. Kimin dini neyse herkesin kendine. Ha onlar derse ki e, biz size saygısızız ve öyle davranışlar sergilerler. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Yani dinler arası çatışma doğru değildir. Dinler arası diyalog olmasında da büyük fayda vardır. Biz buna da karşı değiliz netice olarak. Çünkü dünya o kadar globalleşmiş ki elbette e, dinlerin, din alimlerinin de insanlığa karşı sorumlulukları vardır ve barışı, huzuru, güvenliği ön plana çıkarmak, insanı ön plana çıkarmak lazımdır.
Böyle bir hediye olacak.
Varsınız, anladım.
Çekiyor bakalım.